Sevgiye Florista dediler. Gözleri herkesi fethedebilir olsa da hep gülümsüyordu ve uzun koyu renk saçlarıyla dikkat çekiyordu. Hep gözler önünde olsa da o hiç kimseyle ilgilenmedi ve gerçekten önemseyen birini delice sevdi. Flor Sanchez on dokuz yaşında kararlı ve utangaç güçlü bir genç adam olan Juan Figueroa ile tanıştı. Çok yakışıklı olmasa da temiz bir kalbi vardı ve o da kendisi gibi zor bir ailede büyüdü. Her ikisi de aynı üniversitedeydi ve ilk günden itibaren birbirlerine aşık oldular. İşte o zamandan beri ayrılamaz hale geldiler. Bir gün Juan, sevgilisine silahlı kuvvetlerdeki saygın babasıyla yaşamak için Birleşik Devletlere gitmeyi planladığını söyledi. iki bin on iki yılıydı ve Afganistan'daki savaşın en karmaşık zamanlarından biriydi. Juan artık Meksika'da okumak istedi ve oradaki askerlik görevini yerine getirirse daha fazla fırsat doğacağını düşündü. Flor sevgilisinin bu kararından sonra çok şaşırdı ve bunu çılgınca buldu. İlk başta savaşın riskli olduğu için kabul etmek istemese de daha sonra onun bu cesaretine karşı bir kez daha hayran kaldı. Juan onun gözlerine bakarken kaybolurdu ve tek istediği gelecek için onun güzel bir şekilde yaşatmak ve korumaktı. Karşılaştıklarından beri her ikisi de birbirlerine aşık olmuşlardı. Ancak Juan'ın ona olan hislerini anlatması bir yılını almıştı. Bir yılın ardından Juan ona sevdiğini söylemişti. Her şey çok güzeldi ve evleneceklerdi. Fakat maddi sıkıntılardan dolayı bir türlü istedikleri şeyi yapamadılar. En sonunda Juan babasına ailesini kurtarmak ve sevgilisi için askere gitme kararı aldığını söyledi. Babasından da onay alan genç Mayıs ayı gitmek için hazırlanır. Sevgilisine giderken de şunları söyledi. Çok param olacak ve evleneceğiz. Sana en güzel evi alacağım. Ama burada beni bekle ve okumaya devam et. Söz veriyorum senin için döneceğim. Bu sözlerden sonra iki sevgili gözyaşlarıyla birbirlerinden ayrıldı. Her gece konuşmalarına rağmen birbirlerine ilk defa bu kadar uzak kalmışlardı. Flor'un korkusu birkaç hafta içinde gerçekleşti. Juan son konuşmasında sevgilisine her şeyin bittiğini ve en kısa zamanda oraya geleceğini söylemişti. Fakat bu son mesajdan bu yana aylar geçti. Flor, Juan'ın kendisi için kayıt yaptırdığı, çok para kazanması ve birlikte Amerika'da yaşaması gerektiğini biliyordu. Ancak tek önemsediği şey onu tekrar görmekti ve onu çok fazla özlüyordu. Uzun süre kendisinden haber alamadı. En kötüsü ise Flor ondan hamileydi ve bunu ona giderken söylemeye cesaret edememişti. Küçük çocuk iki bin on beş Ocak ayında doğdu ve Flor sevgili Juan'dan hala haber alamamıştı. Savaş Aralık iki bin on dört yılında sona erdi ve birçok asker dönmüşken Juan yine gözükmüyordu. Her ne kadar gerçekleri hissetse de Flor, Juan'ın ölebileceğine asla inanmak istemiyordu. Ordudan gelen ölüm haberi de Flor'u asla inandıramadı. Flor, Juan'ın bana geri döneceğine dair sözler verdiğini ve onun ölmediğini söylese de gözlerinden gelen yaşlara hakim olamadı. Ailesi de Flor kadar çok üzüldü ve inanmak istemediler. Ordu her ne kadar öldüğünü söylese de ispat için cenazeyi göstermemişlerdi. Flor bu durumdan dolayı sevgilisinden bir umut hep haber bekliyordu.
Yıl iki bin on yedi ve Flor sevgilisini üç yılını görmeden ve üzülerek geçirdi. Artık umutları tükeniyordu ve sadece Juan'dan kalan oğluna bakmaya odaklanmıştı. Bir gün hiç beklemediği bir anda mesaj aldı. Mesajda merhaba Flor, benim Juan, küçük çiçeğim. Yakın bir zamanda geri dönemediğim için beni affedin. Saldırıdan kurtulmayı başardım. Ancak beni Afganistan'da tutuklu olarak götürdüler. Şimdi ise iyiyim ve sözümü yerine getireceğim. Yakında birlikte olacağız ve şunu unutma, seni seviyorum. Bu mesajı sevgilisi Juan'a ait olduğunu gören Flor şaşkınlıktan ne yapacağını bilemedi. Flor umutlandı tekrardan ve hemen Juan'ın ailesine söyledi. Ailesi mesajı gördükleri halde deli olduğunu düşündü. Bunun bir tanıdık tarafından yapılan acımasız bir şaka olduğunu düşündüler. Flor yine hayal kırıklığına uğradı ve keşke mesaj gerçek olsaydı diyordu. Bu mesajdan neredeyse iki hafta geçti. Askeri forma giymiş ve göğsünde madalyalar taşıyan bir genç adam gördüler. Evet, bu gerçekten Juan'ın ta kendisiydi. Flor hemen koşarak sevgilisine sarıldı. Gözyaşları ve gülümsemeler arasında Juan'ı bekleyen ve sevgilisinin ona söylemediği küçük bir sürpriz vardı. Juan kız arkadaşının arkasında saklanan küçük bir oğlan gördü. Flor ise hemen şunları söyledi. Juan, sana da söyleyeceğim bir şey var. Bu oğlun, adı Juan. Tıpkı senin gibi. O da senin gibi sevimli ve cesaretli. Bu sözleri duyduktan sonra genç adam çocuğun tatlı ve melek yüzünü görünce gözyaşlarına boğuldu. Juan ile Flor'un ağlaşmaları bu sefer mutluluktandı. Uzun yıllar sonra Flor ve Juan bir araya geldiler ve onları ayıracak hiçbir şey kalmadı. Ne savaş ne de para. Birlikte güzelce yaşayacaklar ve en önemlisi de bu aşkın meyvesi olan küçük Juan'a bakabilecekler. Şu an bu aile dünyanın en mutlu ailesi olabilir. Yıllar sonra gelen bir mesaj her şeyi değiştirdi. Umudunu ve sevgisini hiç yitirmeyen Flor ve Juan'a biz de mutluluk diliyoruz. Videonun sonuna geldik. Videoyu sevdiyseniz beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayınız. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.